aynalar bakmayın yüzüme diktik işte yakalandık kelepçelendik çıktınız umulmaz anda karşıma başımın tokmağı indi başıma suratımda her suç bir ayrı imza benmişim kendime en büyük ceza ey dipsiz berraklık ulvi mahkeme acı hapsettin sefil gölgeme Nur topu günlerin kanına girdim, Kutsi emaneti yedim bitirdim. Doğmaz güneşlere bağlandı vade, Dişlerinde köpek nefsin irade. Günah, günah, haset yerinde demet. Merhamet, suçumdan aşkın merhamet. Olur mu dünyaya indirsem kepenk? Gözyaşı döksem Nuh tufanına denk. Çıkamam, Aynalar, aynalar zindan Bakamam aynada, aynada vicdan Beni beklemeyin, o bir hevesti Gelemem, aynalar yolumu kesti